Sabahları dinlenmemiş ve yorgun kalkıyorsan, sabah uyandığında başında bir ağırlık hissi ve hatta baş ağrısı oluyorsa, gün içerisinde kendini yorgun, bitkin, enerjisiz, tükenmiş hissediyorsan ve hatta gün içinde biraz istirahat haline geçtiğinde ya da uzun süre araba kullandığında hemen uykun geliyorsa ve bununla ilgili yaptırdığın kan tahlilleri ve diğer tahliller normal çıkıyor, hiçbir şeyin olmadığı, depresyonda olduğun söyleniyor ve antidepresan almana rağmen bu yakınmalar geçmiyorsa uyku apnesi başta olmak üzere önemli bir uyku hastalığın olabilir. Mutlaka bir uyku uzmanına başvurmalı ve gerekirse uyku testi yaptırmalısın. Daha detaylı bilgi için uyku merkezi nokta net isimli web sitemi ziyaret edebilirsiniz. Yararlı olduğunu düşünüyorsanız lütfen sevdiklerinizle bu videoyu paylaşın. Sağlıkla kalın.